Bakalım.
Yumurta.
Yumurta kafa. Ozmo sürpriz yumurta mı? Oo, huysuzmuş bu.
Tabii ki susuyorum.
Öyle mi? Hadi bakalım. Bitince bakalım bakalım içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun?
Evet.
Lezzetli mi?
Sar.
Çok mu lezzetli?
Evet.
Tavsiye ediyor musun arkadaşlara yemelerini?
Evet.
Hadi bir söyle bakalım.
Bence köpek çekecek.
Köpek çıkacak içinden, öyle mi? Çabuk ye bakalım, hemen bakalım ne çıkacak içinden. Çok merak ediyorum.
Ya da benim düşündüğüm diğer oyuncak çekecek.
Ne düşünüyorsun acaba?
Söyleyemem de. Derin ne düşündüğümü bilir.
Vay, biz senin ne düşündüğünü nasıl bileceğiz peki?
Tabii ki o sarı yumurtayı açarak.
Öyle mi? <laughs> Sarı yumurtayı açma zamanı yaklaşıyor. Sen bir yandan yemeğe devam ederken benim açmamı ister misin? Çok mu lezzetli? Tamam, ver bakalım, ben açayım bakalım ne çıkacak içinden. Sen yemeğe devam et. Evet, bir tane oyuncak çıktı. Bakalım neymiş oyuncağımız. Aa, neymiş bu?
Anne.
Kahraman kafalar diyor.
Anne.
Şöyle.
Anneciğim.
Efendim.
Bir çevirsene onu.
Tamam, bir dakika. Çeviriyorum, bir dakika.
Çevir hadi çevir. Öyle değil, yan yan.
Yan mı çevireceğiz? Tamam. Yani şöyle. Bu oyuncağı birleştiriyoruz.
Anneciğim.
Yukarı doğru kaydırıyoruz. Tamam.
Böyle annem.
Tamam. Şimdi bunu yapalım.
Anneciğim. Bana daha önce bu çekmişti.
Aynısından bir tane çıkmıştı değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi yapalım. Nasıl bir şey olduğunu arkadaşlar da görsün değil mi? Ne dersin?
Oy bassana.
Bir de içinden ne çıktı?
Bassana arkadaş.
Sürpriz bir şey çıktı. Evet. Sürpriz bir şey çıktı. Neymiş? Ona da bir bakalım. Ozmo dünyasına gir, şifreyi kullan, sürprizlere hazır ol diyor. Sen de hazır mısın sürprizlere?
Hazırım.
Tamam, peki. Oyuncağımızın yapılma şeklini göstereceğiz arkadaşlar.
İtfaiyeci çıktı.
İtfaiyeci mi sence bunun adı?
Evet.
Bence sen şu çok tatlı yedin, her tarafın tatlı oldu. Bir elini ağzını sil bakalım. Çok mu lezzetliydi?
Evet, çok lezzetli, duramadım.
Duramadın, dayanamadın, yedin öyle mi?
Evet.
Afiyet olsun. Ne yapıyorsun şimdi?
Elimi siliyorum tabii.
Başka ne yapacaksın?
Oynayacağım tabii ki de. Ben oyuncakta.
Oynayacak tabii ki de benim kızım oyuncakla. Bakalım oyuncağımız hazır sayılır. Oyuncağımızı yapalım bakalım. Bu oyuncak da
Susadım. Bir şey söyleyeyim.
tamam, suyunu içebilirsin. Oyuncağımız da hazır. Oyuncağımızın son şeklini gösterelim arkadaşlar. Şimdi oyuncağı şu şekilde.
Bana itfaiye.
Tamam. Biz oyun oynamaya başlıyoruz. Siz de alın, eğlenin, oynayın. Görüşürüz.
Oy kapatmasana.
Ne yapalım?
Bir video daha çeksek.
Bence el sallamalıyız önce arkadaşlara. Ne dersin? Oyuncağını da bir göster bakalım. Görsünler arkadaşlar. Ay çok tatlı bir oyuncak. Tamam, görüşürüz.